Mahreçleri aynı, sesleri farklı harflerin birbirine katılmasıdır. Sakin olan ilk harf, harekeli olan ikinci harfe katılarak okunur. Bu harfleri üç grupta inceleyebiliriz. İlk grubumuz T, Dal, T harfleri. İkinci grubumuz Z, Zel, F harfleri. Üçüncü grubumuz ise B ve Mim harflerinden oluşur. Şimdi her gruptaki örneklere ayrı ayrı bakalım. Birinci gruptaki örnekler. Önce okuyalım. Abettüm. Tanımdan hatırlayacağımız üzere mahreçleri aynı ancak sesleri farklı iki tane harf arka arkaya gelmişler. Dal harfi cezimli, T harfi ise harekeli. Bu durumda dal harfini T gibi okuruz. Yani T'nin üzerinde şedde varmış gibi okuruz. Abettüm. Örneklerimize devam edelim. Ehattü ve kâlet tâifetun ethqalet da'ave. Diğer grubumuza geçelim. Burada da zel ve za harflerinin arka arkaya geldiğini görüyoruz. Cezimli zel harfi kalın za gibi okunacak. İzzalemu yelhezzâlike. Bu gruptaki örneklerimiz iki taneydi. Bir diğer gruptaki tek örneğe bakalım. Bu sefer de B harfi cezimli gelmiş. Ardına harekeli mim harfi. Burada da B'yi mim gibi okuyacağız. İrkem ma'ana.